Ayak desteğinizi yerine yerleştiriniz.
Medreselerin yoğun olduğu bir bölgeye geldik. Burası kalabalık bir ilçe. E, aşağı yukarı yedi sekiz bin civarında burada medrese talebesi burada eğitim faaliyetleri görüyorlar. Şu anda biz burada iftar için hazırlık yapıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat sonra burada ezan okunacak.
Bu fotoğrafları yengeye göndereceğim abi.
Ramazan'ın ilk günü, ilk iftarı. Başkent Ecemine'ye yaklaşık yüz elli kilometre mesafede Tillo, Siirt'in Tillo ilçesi gibi medreselerin şehri olarak biliniyor burası. Burada yaklaşık yedi bin civarında medrese talebesi var. Gece on buçuk e, kırsaldan çıktık. Çad'ın başkenti Ecemine'ye doğru yola çıkıp gidiyoruz. A-, aşağı yukarı bir altı buçuk yedi saatlik bir yol, yolumuz var. Muhtemelen sabaha doğru orada olacağız. Bu arada karnımız fena acıktı. Yol kenarında bulduğumuz bir lokanta var. Burada et kızartıyorlar. Bu etleri yiyeceğiz.
Evet, şu anda Çad'da akşam yemeğimizi yedik.
Nasıl etler?
on numaraydı. Yani ayrı bir lezzet vardı. Bu lezzet neden kaynaklanıyor bilmiyorum ama böyle biz Türkiye'de çok sağlıklı olsun falan filan diye işin lezzetini kaybettik. Ben burada onu anladım. Ne kadar dışla temas ederse o kadar lezzetli oluyor demek bu et. Size sahurda makarna yapacağım beyler.
Devam devam. Tek bakmıyor değil mi? Küçük bir arızayla şu an mola vermek zorunda kaldık. Dün sabah saat beşte sabah namazını kıldıktan sonra başkent Ecamine'de kaldığımız otelde yola çıktık şu araçla. Ee, şu anda saat altı var mı?
Yani biz zaten telefonlarımızın şarjı bitti.
Şu an altı, yani yirmi beş saat oldu.
Bir kameradan e, yayın yapıyoruz. Hepimizin telefonlarının şarjı bitti yani. Neredeyse saatten bile haberimiz olmayacak.
Dün toplam yedi tane kuyu açtık. En sonuncu kuyuyu akşam, daha doğrusu gece saat birde açtık. Başkent Ecamine'nin en büyük camisindeyiz. Teravih yatsı için ezan okunuyor şu anda.
Bu benim Çad'a ikinci gelişim. Ee, özellikle Sakarya Merkezi Gönüleli Derneği aracılığıyla buraya geldim. Gönüleli Derneği Sakarya merkezi olmasına rağmen Türkiye'nin birçok vilayetinde ağları bulunan, özellikle yurt içi ve yurt dışı yardım faaliyetlerinde bulunan, aynı zamanda eğitim kültür tarzında e, çalışmaları da bulunan e, güzel bir dernek. Dernek Başkanı Ahmet kardeşimle beraber biz iki bin on altı yılında Kudüs'e gittiğimizde tanışmıştık. Kudüs arkadaşlığımız daha sonra Umre arkadaşlığına ve şimdi de Çad arkadaşlığına, Afrika arkadaşlığına dönüştü. Bağımız kopmadı, biz sürekli beraberdik. Kudüs'te tanıştıktan sonra e, bağımızı sürekli e, devam ettirdik ve geliştirdik.
Selamun Aleyküm. Benim adım Mikail. Çatlıyım. Türkiye'de okudum. Bütün Türk halkı çok sevdim. Ee, Çad'dan tüm Türkiye dostları sevgiler ve selamlar.
السلام عليكم، معكم أخوكم عبد الرحمن محمد عبد الرحمن من دولة تشاد. أنا أحبكم في الله، أخوكم، وبحب دولة تركيا ولها التقدم والازدهار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أخيكم وحبيبكم أخي حسن عبد القادر من جمهورية تشاد. فأنا أوجه رسالة إلى تركيا، دولة تركيا. طبعا أنا أحب دولة تركيا وأحب الشعب التركي، وأتمنى التقدم والازدهار إن شاء الله لدولة تركيا إن شاء الله. شكرا.